Merhaba arkadaşlar. Bugün oda turu çekiyoruz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar burada hmm, dur şunu koyayım şuraya. Burada ben ders çalışıyorum. <laughs> Ne kadar dağınık olduğunu görüyorsunuz. Bu da yarın ablamın masası ama ben burada tek yatıyorum. Yarın ablamın burada ders çalışıyor ama o da yarın ablamın odasında yatıyor. Burada kıyafetlerim tutuluyor. Yıkandığı için. Burada dolabım var, kıyafetlerim, okul kıyafetlerim falan var. Şu, şu tarafta da şu tarafta da kısa kollar var. Aa, Dodo. Arkadaşlar bütün videolar boyunca kamera dediğim şey telefon. Arkadaşlar burada bir Rafadan Tayfa Kapadokya posteri var. Filme gidin, çok güzel. Burada dayımın ve baba anneannemin resmi var. Burada fosforlu Türk bayrağı var. <laughs> Suda da diğer yıldızları da suya koyduk. Şöyle bir şey var. Burası da yatağım. Bu da ama burası da dolap böyle. Alex! Alex! Alex de ya. Alex gidiyor. Alex yaşasın atıyor. <laughs> Şöyle kitaplarımı göstereyim. Arkadaşlar ben ikinci sınıf. <laughs> Arkadaşlar ben şu anda ikinci sınıfım. Kanalımı açtığımda anaokulundaydım. Daha, ama ilk videomu attığım an işte şu an. Ekranlar gidiyor. <laughs> Arkadaşlar sabah bunun videosunu çekmeye çalıştım. Ama birden kay bak bu bu oyunun videosunu çekmeye çalıştım sabah. Ama görmüyorsunuz ki. Bakalım. Ha, şu oyunun videosunu çekmeye çalıştım. Ama tam videoyu bitirecektim ki daha kapanışı yapmadan kayıt kayıt şeyini elimdeydi ve bitti. Onun için yayınlamayacağım bu videoyu. Ee, arkadaşlar o sırada ne olmuştur? Çamaşırlar de, devirmiş. Bu da arkadaşlar Şöyle şöyle. Gece lambam nerede? Saklanma lan orada sen. Burada çantam var. Çantam var arkadaşlar. Oh yeah. Şimşek Makin'in gözlerini ko- koymayı unutmuşlar. Ya da çıkarıldı. Ama çıkarılmadığı kesin. Öyle geldi çünkü. Arkadaşlar bütün dişlerim çıktı, diş kalmadı lan bende. Bakın. Bak şu altta boş. Bak. Boşluk hep. Şu anda ışık var suda. Arkadaşlar su düğme bak. Su dönüyor. Arkadaşlar onun bir düğmesi var. Ona basınca su dönüyor. Neyse şunu su on, şuna değmemesi için şöyle yapıyoruz. Bak ışık var. Şöyle. Şunu diyordum az önce. Kamerayı göremediğimiz. Bak şunu diyor. Bak ışık var. Şurada da arkadaşlar ne yaptım? Şuna bakın. Arkadaşlar bir kere yapboz yapma şey gelecek. Burada futbol kat, futbolcu kartlarım var. Kitaplarım var. Nasrettin Hoca yaşı doğuyan kasan. Şu anda ara tatilde çektim ben videoyu. Ara tatilde çekmedim de bu ara tatil kitabı öyle bana vermedim ben hala. Çünkü bitirmedim. Ara tatil bitti. Bitiyor. Ee, Cuma günü çekiliyor. Ee, siz de pazartesi günü yayınlayayım. Şuna bakın lan. Yoo. Arkadaşlar, arkadaşlar bunu ben sipariş ederken gördüğümde gerçekten sallanıyor sanmıştım ama öyle değilmiş ya. Fotoğrafmış. Gıcığıma gitti. Görünce burada bak bu yarın ablamın şeyi hamur oyunlarım var. Hamur oyunları çok komik şeyler yapacağız bir videoda. Şunların hepsi koydu. Koyduklarımı burada ana olarak saklıyorum. <laughs> Bu da şu andaki şu andaki hamur oyunum. O da yavaş yavaş koyuyor. Arkadaşlar dışarısı çok kay. Siz görüyor musunuzdur bilmiyorum. Hemen bakayım.
Bak hep kay hep kay kay yağıyor. Bakın arkadaşlar, kay yağıyor şöyle. Neyse. Arkadaşlar, oda turu videosu bitti. Görüşürüz.